Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün Türkiye turunun beş yüz elli dokuzuncu günündeyiz.
Evet, Phaselis Antik Kenti'nden selamlar diyelim.
Evet.
Burası Kemer'den sonra e, yaklaşık on iki kilometre ileride bir yer.
Evet. elli yaşındaki karavanımızla Türkiye turundayız bu arada. <laughs> Bunu da ileteyim.
Evet, dün akşam Kemer'de kaldık biz.
Evet.
Öyle.
Şimdi de Kumluca'ya doğru devam edeceğiz.
Hı hı.
Size çevreyi göstereyim.
Evet.
Şöyle. Böyle. Güzel bir yer. Ormanın içinde müze kartla girilen bir antik kent. Plajları var. Denize de girilebilir. Şey gibi biraz. Neydi o?
Ne?
Ee, Fethiye tarafında vardı ya.
He, Patara.
Patara. Hı.
Evet.
Patara tarzı. Denize girmek için de herhalde gelinir buraya.
Bence de güzel bir yer. Biz kahvaltı falan yaptık. Çok da keyifliydi.
Aynen. Gürcan abi de orada.
Evet.
Evet.
Karavan dostlarımız.
Bu arada bizi YouTube'dan takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.